Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Geldik abi Sweet Bonanza'dan Gates of Olympus Kral Zeus dedemizin yanına. Şöyle on dört bin yedi yüz yetmiş lira, orada bir şey yapamadım arkadaşlar. Aynen çekimi vermiyorum. Buradan devam edelim. Şöyle bin liralık betle ilk on beş hareketimi istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Satın almaya başlayalım abi. Şimdiden bana bol şans. Herkese keyifli seyirler olsun. Gönder gelsin bakalım kral dedem. Elin, kolun, bastonun yeri görmesin abi. Son on üç hareket. Her zamanki mottomuz yüksek oran, yüksek çarpan, hız kesmeden devam. Hadi aslan, kafamızı gözümüzü önümüze eğdirme. Son yedi. Kaç tane çarpan attı? Dümbükte de bir tanesini alamadık. Al sana iki. Devam, devam, devam. Güzel patlama. Hadi gelsin bak, yüzük geldi. Çarpan, çarpan, çarpan. Yok. Kullandırmıyor abi. Ez buraya be. üç yetmez. beşle çarpılmak kurtarmaz bize. Ekrana bakar mısın abi? Pazar yeri gibi. üç yüz lira yaptı bin liralık betle. Senin yapacağın işe. Sakalına sıçtığım. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara da like atarsanız sevinirim. Çeşitli etkinlikler yaptık. Yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu şekilde hızlıdan haberiniz olacaktır. Sweet Bonanza'da kestaneyi çizdirmedik ama yüzde elli kasayla çıktım. Umarım burada devamını getiririz. Yoksa patatesko. Çok güzel çarpan yakaladık yalnız ha. Hadi kum saati çalışır mı? Çalışırdı. Ne var abi totalde? on dört tepede. Kanatlandı mı dedem? Sal bakalım on bir hamle. O çarpanı bana bir yerde kullandırman lazım. İşte yüzükler. Uh, yağdırdı şerefsiz ha. Umarım güzel bir oranla destek atarsın. bin iki yüz lira uğurlu betimiz abi. Betimiz benzimiz atmazsa son sekiz. Hadi çıldır dede. Çorba olmasın oyun, son altı kare.
Kullandırmayacak ha. Gidişinden belli sakallığının. Senin aklına yoluna sıçayım ben. Şerefsiz ihtiyar. Devam. Sorsam gözlerinden ateş fışkırıyor. Otur maviye sarıya. Hadi lan. Yak ateşi. Şimdi yeşil. Hadi oğlum çarpansız geçme. Kaldır şu sopanı be. Sandaleti çekmişsin ayağına. Artistik peşindesin. Son beş. Dedenin hayır duasını alabilecek miyiz? Son kasa. Son şans. iki sıfır turbo dizel. No panic no stress. İlkelerin sevabı da günahı da olmaz derim her zaman. Önden yükle şu çarpanı bu sefer. Yeşil. Hadi oğlum gideri var bu ekranın. Ha, indir lan. Abi neyi bekliyorsun ya? Gavat mısın, dümbük müsün, nesin ya? Oh siktir be, taş geliyor daha. Bacaksız az önce çarpan yağdırıyordu, şimdi uykuya geçti. Bak kum saati patladı. altı. altı ile çarpsan ne olur ama. Geç abi nice'ına mayısına şimdi. Son yedi. dokuzda çarpılacağız. sekiz dokuz. Yok abi yok. Bonanza gibi bu da direniyor.
on dokuz var ama gider mi? Gider aslında be. Yeşil kırmızı. Yok kesti. Peki. Bir elle betin yarısını ezdirmiş olduk. Peki abi. iki dört alalım be. iki dörtte sallamasyon yap bakalım. Yapıştır gelsin. Hadi Mümtaz. İki cepte. Zaten bir çarpan olsa var ya, onu atacak şerefsiz de yok işte. Yeşil. Ya yüzük ya taç. Yok vermez, vermez, vermez. Kansızlığı üstünde ya vermez. Bu da dedenin pişliği. Güzel çarpan gitti yalnız orada. Sarı sarı sarı. Hadi oğlum. Onun otuz katı. Son mermi. Peki basamakları şöyle tek tek çıkıyorum abi. Hızlı vermeyelim diye. yedi dakikadır mevzudayız. iki sekizlik yirmi sekizlik petteyim. Aldık abi. Düdüğün sesinle beraber tekrar içerideyiz. Hadi bakalım. O, o ikiyi al da kıçına sok lan. Hadi Gate of. Olympus Zeus. Canlan abi, canlan canlan. yedi ile çarpılacağız. Yeşili bırakma. Dedenin omuzları çöktü abi, resmen uyku modunda. otuz katın üstüne çıkarmıyor. Ardı ardına sinirden müdahale çekiyorum abi.
Arkadaşlar şöyle etkinliğimize devam edelim. Çok yazan oluyor. Sweet Bonanza da geçerli olsun. iki yüz elli kişiye elli free spin yapacağız. Sabitlerde e, kayıp olsun kazanç olsun fark etmez. Ben dediğimi yapıyorum zaten. Sabit yorumlarda paylaşırım. Hangisi de yanında. Kodlu olacak arkadaşlar. Kullanıcı ismi yazmanıza gerek yok. iki yüz elli kişiliktir kod. Hem Royal hem İmparator iki kanalında da yayınlıyorum. Ona göre iki yüz elli birinci kişi olduğu zaman ona artık kod iki yüz elli kişilik olduğu için boş geliyor. Hak tanımlanmıyor. Bilginize hızlı olan değerlendirmek isteyenler alıp kullanabilir. Sweet Bonanza'da geçerli iki yüz elli kişiye elli free spin. Şimdiden herkese bol şans. Bana da bol şans ama baksana içimizden geçecek gibi duruyor. Bonanza da keyifsizdi. Orada çizdirmedik kestaneyi ama burada çizdireceğiz galiba abi. dört bin lira kaldı kasada ya. sekiz mi? Ya işte şu yüzükleri niye bırakırsın orada? Büzüklerin efendisi. Kral dede. Ağzına sıçayım sen. Çektim abi, bir tık yukarıdayım. üç iki ile verdik odunu. on beş hareket. Sal gelsin, dörde yakaladık bak. Önden bana çarpan yüklersen abi. Benim en sevdiğim dede de bu. Önden yükleyeceksin çarpanı mümkün olduğunca. Ortalarda. Hah, dört dört sekiz güzel. Yürüt bakalım. Şöyle on bin liralık bir ödeme çaksa bana üç iki ile güzel olur. Kasayı rahatlatırım ama yapar mı göreceğiz abi. on hareket, on hamle. on iki cepte. on birmiş. Yanlış hesapladık bak, gördün mü? Dede bizim kafamıza bile sıçtı. İndir lan gülleyi. Kümülatif toplamam lazım kasayı. Hadi oğlum boş koyma. Oo. Kansız iki at. Meşhur ikim var ya senin. yüz on. Hala atmıyor. Hah. Al işte. Zaten iki atacak namussuz. Ne atacak ki başka? Onu atmayı da alamayacaktık onu. iki dört var masada. on üç tepede. Yolumuzdayız. Devam. Hadi oğlum. İndir bir çarpan daha. Şimdi.
Hadi sakallı. yüz yirmi sekiz çok güzel patladı yalnız ha. Bak direkt fişek etti abi. Ne yazdı haneye? Al sana sansasyon. Açıldıysan geçelim vurguna. on yedi ile çarpacağız. Yürür mü ekran? Gel sarıya. Peki. Abi ben şöyle bir cesaretliyim. dört iki ile dedenin ensesindeyiz. Gönder. beş cepte abi. Hah. sekizden çarpılacağız ama kesmemen lazım. Hadi oğlum. Bir destek bir çarpan daha. Hadi hadi artı beş mi geliyor? Lan at işte bir çarpan daha be. Ne dümbük adamsın ha. Allah Allah. Bok var ya. bir dört on iki hareket alacağız. sekiz cepte. dört daha geldi. on iki. on beş. Abi taklamız da var ha. Taklamız da var. Bir şansı yüzümüze gülerse şu on beşi güzel bir yerde çarparsak abi dört ikinin üstünde bırakırız. Okum saatini ver bari. Gevşek dede. Devam. on yedi cepte. Kupa. on dokuz. Yok abi devam etmiyor. Oyunu kesiyor. Bak bu gevşeklik Bonanza'da da vardı. Aynen burada da devam ediyor. Umarım çarpmazsın bize. elli dokuz. Çok güzel çarpan geldi de takla kalmadı. üç yedi. dört ikinin altındayız. yirmi altı bekliyor. Yeşil, sarı, mor. Hadi aslan. Çok güzel. Bas şimdi çarpana. Abi senden kim sıkıntı istedi ya? Oo. Bok var abi, geldin. Ne işe yarayacaksın bakalım. Ekran temiz. Yeşile yürür müyüz? Son beş. Ulan ver tacı bir tane çarpanla be. Ha kral. Yaparsan iyisini yaparsın. Tek kalemde yaparsın abi. Yeter ki iste. Seni biliriz abi. Pijliğini de biliriz, seni de biliriz. Son hareket, son mermi. Kum saati çalışır mı? Hah. Hadi indir lan, kullanalım şu yirmi altıyı be. Lan dede yüz kırk iki. İndir şunu lan.
Oh. Bugün ders sahibi olacağım galiba. Aldık abi düdüğün sesinde beraber ihtiyarın tezgahında devam. Lan neyi bekliyorsun? Atsana şu çarpanı. Hayda. Gevşek ya. Çarpan yok abi. Hah. Ulan on beş düştü. Gider mi götürmez bak oyunda şimdi ha. Al işte. Ulan zaten taklam da azaldı. Ulan öyle bir yerde atıyor ki. Hay dengene sıçayım senin ben ya. Dört hareket. yirmi bir tepede boş boş bekliyor abi. Muhtemelen vermeyecek. Gidişinden anladığım o. Git bakalım ne kadar yiyeceksin. Çarpanın güzelliğine bak abi. Kaynak makinesi çalıştı tepede ama bitti oyun. Abi son hareketimiz. Daha da elimizde bir şey yok zaten. Sal devam. Arkadaşlar etkinlik dediğim gibi değerlendirmek isteyenler sabit yorumlarda iki yüz elli kişilik kod paylaşacağım. elli free spin Sweet Bonanza. Ulan kupa be. Heh. Ah bir şöyle var ya. Bir şöyle mavilik şeyi çarpanı bir indirse gülleyi. Ardı ardına bastırıyor bana sinirden abi. Hah yüzükler. Onunla çarpılacağız ama işte kesmese kestiği an patatesko.
Taş mı geliyor? Gelmez mi be? Ulan indir işte. İndir lan! Lan oğlum iki at lan. İki at. Dümbük dede. Ağzını sıçayım senin dört yüz otuz yedi kat. Hah. Abi gel lan anasını avradına kayma. Görüyor musun? Gerçekten tansiyonum hopladı, başım ağrıyor şu anda. Ay. Bütün ekranı sildi bak. Bir de çarpanı güzel versin şuralarda. Ekran temizliği yapıyorsun ama hiç. Ses görüntü götün başına ayrı oynuyor. sekiz iki. Onluk çarpanı kaçırdık. Abi döner mi? Buradan da oyun döner. Yeter ki istesin. Hadi oğlum yüksek bir çarpan at be. Hala iki peşinde geziyor be. Yok abi yirmi ile çarpılacağız da. <clears throat> Daha fazla aşağıya çekti bu sefer. Ulan yirmi dört çarpan var. Ulan dengesiz lan. Harbi dengesizsin sen ya. Evet abi. Ben burada bırakırım daha bunu. yirmi dakikadır oyundayız. Harbi testere gibi dilimledi bize. Neyse. Ulan dede ben bunun öcünü acını almasını bilirim ama var ya. Sen iyi dümbüklük yaptın bugün. Evet arkadaşlar bırakalım bu seferlik böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Nazarlığımız olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimleri de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dopta da heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.